Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan selamlar arkadaşlar. Evet, birazcık puslu. Ee, bizim e, arabalarımız kadar iyi bir araba olmadığı için adi bir Passat'a bindik. O yüzden ışık tam net değil. Şunu da açayım.
Aç köpek.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün e, bildiğiniz gibi o şey kafesi, stüdyo kafesi yaptığımız Hakan abinin üretimhanesinden bu şekilde sarı yüz iri bir hayvan aldık bu şekilde. Bayağı güzel arkadaşlar. Bu da yani ne diyeyim ben size, şov kırığı ayarında. Bunun babası şov ama annesi çek, o tarz bir yumurtlasınlar diye atmış. Biz de bunu beğendik.
İki yüz
Bu şekilde. Yani üretimhanemize bu şekilde bir e, kan sokmuş olduk Hakan abimizden. Öyle bir şey yapmış olduk beraber. Sevgili Aytan Üretim e, ile beraber. Durmuş abimizden sevgili sayın ortağım Bertan orta öndeler. Bertan Bey merhaba. Şu an kamera sana dönük.
Aleykümselam.
Bakman lazım buraya.
Turan kardeşimize selam söyle. <laughs> Ermenistan'a lanet olsun.
<laughs>
<laughs> Ermenistan'a lanet olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi üretimhaneye götürüyoruz. Videonun devamında üretimhanede çekerim. Evet arkadaşlar, kuşumuzu getirdik. Gördüğünüz gibi ee, salmamızı attık. Güvendiğimiz abimizden olduğu için zaten biliyoruz, kümesinde temiz, gayet güzel. O yüzden direkt salmamıza kuşumuzu attık. Bu şekilde güzel bir yavru arkadaşlar. Sarı yüz olduğu için hoşuma gitti. Öyle aldık. Hem bir kendi aramızda kanlarımız böyle şey olsun diye, değişmiş olsun diye. Gayet güzel arkadaşlar. Daha şu anda arkadaşlar bu yavru otuz otuz bir günlük. Şu anda bu şekilde olduğuna bakmayın. Eğer ikinci tüyünde siz e, değişimi fark edeceksiniz bu kuştaki. Çünkü ben tüyün buradaki kalınlığından anlayabiliyorum arkadaşlar bu kuşun yani güzel bir kırık olacağını. Yani şöyle söyleyeyim, bu mavi kadar... Lan nereye gittin mavi? Yani şuradaki bizim mavi kırıklarımız kadar bu kuş olacak arkadaşlar. Zaten yan yana durduğunuzda durduğunda da anlayabilirsiniz. Bakın puldaki kanat, şu kalınlık derken şuradaki kalınlıklardan bahsediyorum. Şu pullarındaki o kalınlıklarından ve bu çene tüylerinin nereye kadar uzadığını bakın dikkat ederseniz bakın çene tüyleri ta şeye kadar uzanıyor nereden baksanız, yani bayağı bu ensesine kadar. Oradan da bir kuşun iri, yani iri pullu büyük bir kuş olacağını anlayabilirsiniz. Bayağı iri güzel bir kuş olacak bu da ileride büyüdüğünde abileri ablaları öyle bir şey olacak. Şu anda yeni yavru geldiği için onu biraz didikliyorlar burada arkadaşlar. Bir önce bir hoş geldin partisi yapacaklar mecbur. Ee, bu arada bir beş altı tane bildiğiniz gibi dişiye ihtiyacım vardı. O beş altı tane dişiyi çözmek üzereyim. Burada ee, ne diyeyim ben size, erkeklerim var bildiğiniz gibi, erkek salmam yani artık var ya, erkek salması uçtu gitti arkadaşlar. Az daha kuş atarsam üçüncü Dünya Savaşı burada çıkacak. O yüzden buradan artık eşe atmam lazım biraz kuşları ki birazcık durulsunlar.
Bak çevirdiğim an nasıl sırıtıyor gördün mü? Daniel orada böyle nasıl böyle göze çarpıyor. Daniel diyesim geliyor böyle. Oğlum ne haber? Bu şekilde arkadaşlar Daniel'imizi de görüyorsunuz. Daniel'imiz artık bir baba olma evresine yanaştı. Çünkü dişisi sürekli ama sürekli yuvada arkadaşlar. Artık Daniel'den ee, bir şeyler alacağız galiba arkadaşlar. İnşallah. Şöyle şeyini de göstereyim ben size. Dişisi de yuvada sürekli. Bu şekilde granülleri gördüğünüz gibi kendine göre düzenlemiş. Sağa atmış, sola atmış. Bir şeyler yapmış. İnşallah gayet güzel şeyler olacak. Burada bildiğiniz gibi bülbüllerimiz var. Bülbüllerimiz de artık kaçak kat çıktılar. Ta yukarı kadar bu şekilde çıktılar. Ee, bazılarınız bu yuvaya yavrulamaz dedi. Biraz bekleyeceğim. Baktım olmuyor. O dediğiniz o hasırlardan alacağım arkadaşlar. Şimdi burayı dizdikleri için şu anda ellemiyorum. Bekletiyorum yani. Ondan sonra da atacağız. Bunlar da böyle güzellikler. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı güzeller. Cins mi bilmiyorum. Siyahları vardı. Beyazlar hoşumuza gitti bizim. Biz yani sevgili sayın ortağımdan beyazları tercih ettik yani. Daha doğrusu daha çok ben tercih ettim. O dişi istiyordu <laughs> muhabbet kuşu. Dedim ki bir kan olsun, böyle değişik bir şey olsun üretimhanemizde. Bu arada Daniel'in dişinin kuyruğu sanki biraz titriyor gibi. Bana öyle geldi. Ben de arkadaşlar sokağa çıkma yasağıydı, carttı curttu falan filan. Tam takip edemedim ne yaptılar. Yani kuyruğu biraz titriyor gibi. İnşallah yavru yumurta gelir. Burada bu kuşlarımızı arkadaşlar buraya aldık. Çünkü kafesten nasıl başarıyorlarsa kaçıyorlar. Biz de onları unutmaları için farklı bir kafese aldık buraya. Sarı kuşlarımızı. Oğlumuzu görüyorsunuz zaten. Oğlumuz gerçekten burada bayağı iyi oğlumuz. Oğlum ne haber? Sakalları çok hoşuma gidiyor ya. Burada böyle sapsarı bir de beyaz sakalları var ya, bayağı hoşuma gidiyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu anda yavru çıkımlarımız hala devam ediyor. Burada da aynı şekilde yavrularımız çıkıyor. Bakın şunların renk güzellerine bakın. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bir tane yavrumuz var. beş altı tane de dolu yumurtamız var. Yine aynı şekilde burada da arkadaşlar yavru çıkacak. Burada çıkmadı. Şu anda gördüğünüz gibi beşi de dolu. Yumurtanın beyazlığından anladığınız gibi. Burada arkadaşlar bir tane yavrumuz var şu anda. üç tane yumurtamız var. Bunun da yumurtanın da şu anda ikisi çıkar gibi görünüyor. Burada bildiğiniz gibi hafif böyle eşten sonra dinlendirdiğim Japoneslerim vardı. Bunlar da tüye girdiler. O yüzden salmada sopa yememeleri için arkadaşlar. Çünkü durgun durunca kuşlar maalesef diğer kuşlar onlara dalaşıyorlar. O yüzden buraya attım. Şimdilik şeyin durumu iyi. Şu soldakinin durumu iyi. Güzel bir şimdi erkeğimiz de var orada dinlenen. O soldaki dişiyle bir tane erkeğe eşi atabiliriz arkadaşlar. Yani bir hafta sürmez eşe atmamız. Bir hafta içinde atarız. Burada gri kuşumuz gördüğünüz gibi bunları yeni eşledi Bertan daha. Burada kuru yapıyorlar.
Onlar da çiftleşti, çiftleşirler herhalde. Gördüğünüz gibi erkek bayağı hadi yine gel benim ol hesabı çalışıyor. <laughs> Bir şeyler olacak artık. Yani devam ediyoruz. Burada bildiğiniz gibi bir yumurtlamamız daha oldu. Yeni hemen arkadaşlar. Üçüncüyü bile yapmış. Şurada. Bunu videolarda gösteremedik. Yani hep farklı konular oldu. Dün işte yumurta sıkışması oldu. Ondan önce işte kuş fiyatlarını mı çektik? Öyle bir şeyler yaptık. O şekilde oldu. Bakın burada da bunlar beğenmiş birbirlerini. <laughs> Onlar da altta kuru yapıyorlar. Yani arkadaşlar üretimhanemiz bu şekilde. Şöyle geniş açıdan görmek isteyenler oluyormuş. Böyle göstereyim. Bu şekilde böyle bir şeyimiz var, tarafımız var. Bir de şu şekilde böyle bir tarafımız var. İşte üstte kafeslerimiz var. İnşallah Allah ileride nasip ederse ya hepsini dolap yaparız ya hepsini asma şeklinde kafes yaparız. Yani o şekilde maddi durumumuza göre siz de yani her şeyi, bu bir hobi olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bu bir hobi, var yoğu vermeyin. Biz yani şöyle söyleyeyim. Mesela biz Daniel'i <laughs> Daniel'i almaya kaç? on beş dakikada karar verdik. Ve yani varımızı yoğumuzu kullandık arkadaşlar. Ve Daniel öyle geldi kümese. Ya inşallah Daniel de bizi şey yapmaz yani, üzmez bu şekilde. İnşallah Daniel de bizim varımızın yoğumuzun onun olduğunun farkındadır. Böyle bir şeyler oldu yani. Bertan'la yani zaten ilkokuldan beri arkadaşım. Beraber böyle burada eğleniyoruz, stres atıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hayvanları seviyoruz ikimiz de. Yani o yüzden güzel oluyor. Buradan hani para kazanacağız. Lan biz para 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 demediğimiz için arkadaşlar yani bir şeyler de oluyor. Genellikle para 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 diyen insanların işi olmuyor. Daniel'in gittikçe kafasının açıldığını fark ediyor musunuz bilmiyorum ama Daniel tüylerini yukarı doğru patlatmaya başladı. Yakına gelince duruyor. Şu anda kuru yapıyor gördüğünüz gibi. Şimdi yanına gideceğim, duracak. Kafayı geri söndürüyor. Bakın arkadaşlar şöyle biraz uzaktan göstereyim. Kapağı açtım mı şey yapıyor. Artık gittikçe arkadaşlar Daniel'in kafası da bayağı bir büyüyecek. Yani o internette gördüğümüz şov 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 jumbolara inşallah Daniel bir ay içinde ulaşacak. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni kuşumuzu sizlere bu videomuzda göstermiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.